Aferin takım. Aferin takım. Aferin takım.
Bu programda izlediğiniz eğitimler gerçektir. Kursiyerler Deniz Kuvvetleri Komutanlığı gönüllü subay ve astsubay personelinden oluşmaktadır. Bize 13 kursiyer devam ediyoruz. Hala aramızdan elenen olmadı ve kimsenin de gitmesini istemiyoruz. İlk yardım dersinden düdük sesiyle çıkıyoruz.
Hocam bunların dersi tamam mı?
Hocam ilk yardımı Combat Life Saver seviyesinde aldılar. Artık her türlü kanama, kırık, çıkık her şeye müdahale edecek durumlar değil mi kıdemli?
Gözlerimden. Evet hocam.
Ayılar. Şu anda bir satı sat yapan en zorlu eğitimlerden bir tanesi olan IBS lastik bot eğitimine başlamak üzeresiniz. Siz şu anda bunu bir lastik bot olarak görüyor olabilirsiniz. Ama bizim için bu böyle değil. Bu sizin artık timinizden bir parçanız, bir buddy'niz, bir arkadaşınız, aynen silahınız gibi bir teçhizatınız, aynen eliniz, kolunuz gibi bir uzvunuz. Yapacağımız eğitimler süresince biz nereye? Arkadaşımız, buddy'miz de bizle beraber oraya. Ama denizde, ama karada, ama asfaltta, bazen ormanda, bazen dağlarda. Her zaman, her yerde bizimle beraber gelecek. 5 kişiyseniz bu sizin 6. arkadaşınız. 6 kişiysek bu sizin 7. arkadaşınız.
Hocanız size bot diye seslendiğinde alacağınız pozisyon bota hangi tarafınızdan yakınsanız, örnek veriyorum, bot benim sancak tarafımdaysa sağ ayağımı yere koyuyorum, luptan tutuyorum ve kafamı mümkün olduğu kadar botun altına gizliyorum. Bot! Tekrar! Bu komutu duyduğunuzda aynen tek düdük sesi duymuş şekilde reaksiyon göstereceksiniz. Bot! Tekrar!
Şerif, botu öyle mi kaldıracaksın? Botu kaldıracağınız şekilde tutun.
Bot! Başaran sok kafanı.
Her ne kadar adı bot eğitim olsa da bu eğitim esas olarak karada, dağlık arazide icra edilir. Bunun sebebi oluşturulmak istenen fiziksel dayanım sınırını geliştirmektir.
Bot! Baş üstünde taşınacak. Kaldır bot! Seri! Daha hızlı.
Eğer bir takım olmak istiyorsak bu botu hakkını vererek taşımamız gerekiyor.
İndir bot. Bot! El üstünde taşınacak. Kaldır bot. Tek sıra.
Değmeyenler var. Kaldır bot. Kaldır. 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 Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Göreceğiz. Göreceğiz.
Bu botları her zaman düzgün ve dengeli taşıyacaksınız. İtsek de, çeksek de botu hiçbir zaman düşürmeyeceksiniz.
Hocam düşerse ne olacak? Hadi kaldır abi. Nerede kürekler?
Herkes bırakırsa bot düşer.
Kaldır botu. Başaran.
Hocam yok.
Düz dur.
Bunlar anlamamış hocam. Hocam bunlar anlamamış. Tekrardan indirsinler.
İndir bot.
Evet, ne yapacaksınız? Hemen botlar aynı hizaya gelecek.
Yan yana aynı hizaya getir.
Konuşma.
Düzelt küreklerini. Sıkıla.
Öyle miydi kürekler? Kürekler öyle miydi?
Merhaba. Bot komutanı sen misin? Hayır hocam. Niye konuşuyorsun o zaman?
SAT kursu %90 olarak psikolojiktir. Bugüne kadar SAT kursuna çeşitli spor dallarında başarılı olmuş sporcular gelmiş. Fakat kısa sürede kurstan ayrılmışlardır.
Hocam.
Çok konuşan değil, iş yapan adam lazım bize.
Karaman'ın küreği burada kalmış hocam. Yakala Karaman. Yerleştir botuna. Bot! Tekrar! Uyumayın be! Eğitim yapmaya geldik buraya.
Kıdemli, şu andan itibaren SAT kursiyer sayıyoruz sizi ve filamanızı göndere çekiyorsunuz.
Hikmet hocam.
Evet.
Filamaları da kendi gelecekleri gibi hocam. Karanlık. Kapkara.
O ne ya kıdemli, ne şekli o? Evet, kaderinizi kendiniz belirlediniz.
Ormanın içinden çok sevdiğimiz düdük sesi geldi. Bir düdük yat, iki düdük sürün, üç düdük kalk ve koş. Bu komut artık gece yatarken rüyalarıma girmeye başladı.
Yer beyazı! Yer beyazı!
Kalk ve koş! Kalk ve koş! Duymadım be. At kendini at. Halıcı. Bu yeni bir taktik mi? Arkadaşının üstüne atıyorsun kendini.
Nereden geliyor? Oksijen bitti.
Hadi bekleme!
Koş ve koş! Koş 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 koş!
Düdük sesinin geldiği yerden burnuma kötü kokular geliyor.
Yapılacak hareket, komando dansı. Komando dansı! Vaziyet al. 1, 2, 3, 4. Bu ne be? Yapılacak hareket, şınav. Şınav! Vaziyet al.
Ne oldu? Ne oldu? Hadi Karaman. Hadi Karaman.
Yapılacak hareket, erkek. Erkek! Vaziyet al.
Hadi hadi. 1, 2. Adam gibi kal.
Islak ve kirli bir kıyafet giymek normal insanlar için istenmeyen bir durum olsa da her bir sat komandosu için doğal bir durumdur. Sat kursiyerlerinin ıslak kalma sebebiyle vücut ısıları düşecek ve bu sayede vücut ısılarını kontrol etmeyi öğreneceklerdir. Bunun amacı savaşta tamamen zorlu doğal şartlara maruz kalacak sat komandolarının hayatta kalarak verilen görevi başarıyla yerine getirmelerini sağlamaktır.
Başaran! Bilmiyor musun sürünmeyi? Ha? Sürünmeyi mi öğreteceğiz ha? Adam gibi sürün!
Anlaşıldı hocam. Haydi! Yakala!
Adam gibi taşkın!
Hocam elleri bırakıyor galiba.
Sen ne yapıyorsun be? Hey! Sen ne yapıyorsun? Adam gibi sürün!
Anlaşıldı hocam.
Kalk ve koş! Bak Başaran! İki oldu.
Gel gel gel! Geç kapı! Ne yapıyorsun? Kalk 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 kalk.
Geç yerine. Bot başına geç.
Geç yerine.
Evet. Doğaya uygun yüz kamuflelerinizi de yaptığınıza göre bu eğitimler artık başlayabiliriz.
Bu eğitimler süresince kursiyerlerin nabızları ortalama 160 civarındadır. Kursiyerin bu eğitimler esnasında bayılması veya şuurunu kaybetmesi olağan ve beklenen bir durumdur.
Gördünüz su molasını. Keçili'deki su molası bu. Anlaşıldı mı kıdemli? Anlaşıldı hocam.
Hocam bir kıdemli daha var galiba.
Kim o? Kim o? Dikkat hocam. Sen misin Ekerim?
Evet hocam.
Kıdemli mi olmak istiyorsun?
Hayır hocam.
Olmak istiyorsan söyle, göndereyim kıdemli.
Hayır hocam.
Bot! Kaldır bot! Takip et. Bir bot önde, iki bot arkada.
Bir bot dedik. Öne geç.
İki bot.
Sat komando kursiyerleri olarak şimdi yeni kardeşlerimiz botlarımızla vadiye doğru çıkıyoruz. Hava sıcaklığı 34 derece.
Çek botu!
Gelmiyor mu? Gelmiyor mu bot? Ha? Ver.
Yetiş hocana.
Kes kafanı.
Üzerine bot atıyorsun.
Kalk ve koş.
İkinci bot.
Kalk ve koş. Hadi buraya gel.
Hocanız nerede?
Botun altında kalma.
Neyi bekliyorsunuz?
Sok kafanı. Sok kafanı.
Neyi bekliyorsunuz yapmak için?
Kafayı Ekerim. Kes kafayı.
İnanılmaz bir psikolojik baskı altındayız. Bir sat komandosu çok dayanıklı olmalı.
Gelmiyor mu bot ya? Hadi. Ya hocanız ne komut verdi?
Hadi getir şu botu.
Kalk ve koş.
Kaldır şu botu. Kaldır. Hadi. Hadi be.
Bekle. Ho. Her zaman, her zaman benim karşıma bu botu getireceksiniz.
Az önce içinde bulunduğumuz kirli suyun kalıntıları gözlerime yakmaya başladı.
30 metre ileride sizi beklemeyeceğim. Reaksiyon göstereceksiniz.
Fiziksel ve psikolojinin harman olmadığı hiçbir kursiyer kursu bitiremez.
Yavaş, sanki altını ganyan koşun. Hayır.
Karşıma gelince duracaksınız. Bekletmeyin beni.
Karaman yer beğenme. Kerim, sok kafayı. Getirme beni oraya.
Karaman bittin mi? Hayır hocam. Ne yapıyorsun? Sen Karaman'sın, ne yapıyorsun ya?
Hey!
Tek başına hiçbir şeysin.
Tek başına bu işi yapamazsın.
Tek vücut olacaksın, tek vücut.
Aynı anda çalışacaksın. Dikenden mi korkuyorsun? Kavak!
Evet hocam.
Dikenden mi korkuyorsun?
Hayır hocam.
Diken mi batar?
Hayır hocam.
Böcek mi sokar?
Hayır hocam.
Aman Allah'ım. Karaman.
Dikkat hocam.
Canın mı acıyor?
Hayır hocam.
Bize pek öyle gelmiyor Karaman.
Bot komutanı olayını bunu ayılar tam anlayamadı galiba. Bot komutanı herhalde öyle ismen bot komutanı. İsmen. Ben bot komutanıyım. Herkes çeker. Ben arkadan gelirim.
SAT kursu eğitmenleri olarak kursiyerlere genellikle ayı diye hitap ederiz. Burada amaç hakaret etmek değildir. Kursiyerleri hem karada hem denizde uzun mesafeler kat edebilen güç ve dayanıklılığın simgesi bir hayvanla özdeşleştirmektir.
Bot komutanları. Bot komutanları ayağa kalk.
Koordinasyon yok.
Botunuzun sevk ve idaresi sizlerde.
Yavaş.
Gitmiyorsa arkadan iteceksin. Gelmiyorsa önden çekeceksin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Geç yerine.
Kalk ve koş.
Hadi be.
Beraber aynı anda yat. Bırakma.
Bu niye yengeç gibi gidiyor ya?
Neden yandan çaktı bu bot ya? Hey!
Lan nasıl çekiyorsun ya botu? Yanaşsana bota. Geri kayısı.
Anlaşıldı hocam.
Neden yan yan geliyor bu bot?
Anlaşıldı hocam.
Hadi! Hadi! Hadi ayılar!
Ormanın içine ilerledikçe işimiz daha da zorlaşıyor. Artık bitkiler daha sık ve jilet keskinliğinde dikenler var.
Oo! Oo! Sok kafanı. Bu bot köse. Neden gelmiyor bot?
Geliyor hocam.
Gelmiyor. Yalan mı söylüyorum?
Hayır hocam.
Zayıf mısınız siz?
Hayır hocam.
Güçsüz müsünüz?
Hayır hocam.
Halıcı!
Hayır hocam.
Neden çekmiyorsunuz botu başaran? Sürü komutunda neden ayağa kalkıyorsun? Öyle mi öğrettik?
Hayır hocam.
Yarım saat oldu daha. Komutlara uyacaksınız.
Sakın. Sok kafayı. Sok kafayı.
Aksi söylenmediği sürece bir botun 3 metre gerisinde olacaksınız.
Kalk ve koş. Hadi.
Yetiş hocana dedim ya. Bir bot. Haydi. Bot kıdemli ayısı. Yetiş hocana. Adamlarını motive et.
Neden yürüyorsunuz? Sırf siz koşamıyorsunuz diye görev başarısız mı olacak?
Yavaş. Yavaş. Bırak. Kontrol et kendini. Bırak. Yavaş nefes al.
Bana bak. Beni yakalayacaksınız. Arkamda olacaksınız. Yürümek yok. Koşmak var. Takip et.
Dursanıza.
Ya neyi bekliyorsun?
Sol taraf çek. Evet kıdemli gidemiyor musunuz? Ne oldu? Ha? Hadi. Bot kıdemlisi yetiş hocana.
Çek. Bir daha kalkarsan o bacakları. Duydun beni.
Anlaşıldı hocam.
Göreceğiz bakalım. Anlaşıldı mı anlaşılmadı mı?
Bot komutanı dinleyin. Dinle bot komutanı. Ekerim ayısı. Kalkma ayağa kıdemli ayısı. Hadi ezin şu otları be. Ne yapıyorsun ya? Botu kendine çekmeyeceksin, ileri çekeceksin. Evet, bir kişi bıraksın, eğitimi bitireceğiz.
Evet, iki bot. İki bot. İki bot takip et beni.
Hadi bir kişi.
Evet, kalkma ayağa. Kim sana kalk dedi?
Bot var, bir şey yok. Hadi.
Burada yürüyerek bile ilerlemek zorken biz kocaman botları sürünerek götürmeye çalışıyoruz.
Kıdemli ayısı. Ne yapıyorsun? Yatsana yere. Sürüneceksin.
Alıcı.
Bırakıyor musun? Hayır hocam.
Hocam.
Hayır hocam. Adam gibi çek.
SAT kursundan kendi isteğiyle ayrılan kursiyerlerin büyük çoğunluğu bot eğitimlerindeki zorluk nedeniyle ayrılır. Bugünkü eğitim kursiyerin eğitimleri tanıması maksadıyla yaklaşık 1 saat sürdü. İlerleyen zamanlarda bu süre 5 saate kadar çıkacak. Eğitimler özellikle zorlu arazide veya sıcaklarında icra edilir.
Hocam iki bot geçti. İki bot geçti. Ayılar hala bekliyor.
Bir kişi bırakana kadar bu iş devam edecek. Adam gibi bıraksın biri kıdemli.
Çek hadi ver. Ekerim senden olmaz. Ben sana söylüyorum bak. Burası sana göre değil.
200 metre yol geldik. 18 kilometre devam ediyor burası. Burada sonunda çıkacağız daha. Burada bu kadar dağıldıysanız hiçbiriniz bu eğitimlerde başarılı olamazsınız. Aklınızı başınıza devşirin. Daha yolun başındasınız. Bırakmak isteyen şu anda ayrılsın. Evet, hadi.
Bunlar düşünemiyor.
Öksürme!
Düşünemiyor hocam. Düşünmeye vakitleri var.
Polen alerjin mi var?
Rahatsızım hocam.
Dinlemiyorum ben.
Anlaşıldı hocam.
Hastaysan git. Savaşta da hastayım mı diyeceksin.
Hayır hocam.
Düşmanın 10 metre yanındayken polen alerjim mi var diyeceksin.
Hayır hocam.
Öksürmeyeceksin, aksırmayacaksın, hapşırmayacaksın.
Anlaşıldı.
Düzgün dur, hazır ol la.
Bugün SAT kursunu dünyadaki muadil kurslarına ayıran, takım ruhunun gelişmesini sağlayan, birlik ve bütün olmanın önemini yaşatarak kavratan, yüksek fiziksel ve psikolojik baskı altında uygulanan bot eğitimlerinin ilkini icra ettik.
Kıdemli,
Dikkat hocam.
al adamlarını, git suda kaybol.
Aylardır spor yapmama rağmen SAT kursunda gerçekten onlara ayak uydurmak mümkün görünmüyor ama bırakmamak için elimden geleni yapacağım. İzlediğiniz hiç acıma duyguları yok eğitmenlerin. Merhamet yok. Eğitimde merhamet gösterirlerse herhangi zorlu bir görevde bu vatan için ihanet olur. İşte bu düsturla yola çıkıyor eğitmenlerimiz.
Öksürme! Savaşta da hastayım mı diyeceksin.
Hayır hocam.
Düşmanın 10 metre yanındayken polen alerjim mi var diyeceksin.
Hayır hocam.
Tuzlu su bu lağım kokusunu giderir ve mikropları öldürürmüş. Mikropların vücudumu sarmaması gerekiyor. Görüşürüz.